Keşke Yapmasaydım programından herkese selamlar, sevgiler. Ben yönetmen Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Bugünkü okuyacağımız hayat hikayesi böyle kendisinin ifadesiyle bahtsız bedevi demiş ama biraz da öyle değil, silsile olmuş, her şey böyle benzerleri yaşanmış. Neler olmuş? Ablam dediği bir insanla birlikte olması başına neler açıyor? Çok spoiler vermek istemiyorum. Konu başlığı bu olduğu için oradan gidiyorum ama adamın hayatı tamamen bir tecrübe. Bu herkes için, kadın ve erkek için çıkarılacak çok fazla şeyler var bu hayat hikayesinde. Sanal alemi göreceğiz. Dikkat etmemiz gereken şeyleri göreceğiz. Uzatmıyorum fazla. Hikayeye geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz inşallah. Videoyu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Merhabalar Yunus Bey. İyi yayınlar dilerim. Yaptığınız programı takdir ediyor ve fırsat buldukça dinliyorum. Öncelikle tanınmamak için farklı bir isim kullanacağım. Müsaadenizle hayat hikayeme başlıyorum. Merhabalar, ben Faik. 30'lu yaşlara gelmiş bekar bir adamım. Size sanal alemin insanın hayatını ne kadar kötü edebileceğinin hikayesini anlatacağım. Yani benim hikayemi. Umarım gençlere ibret olur. Ben lisede çok saf, içine kapanık, kızlara selam dahi veremeyen biriydim. Bu yüzden lise bitene kadar, daha doğrusu ben 20 yaşına gelene kadar hiç kız arkadaşım olmadı. 20 yaşındayken bir sanal sohbet ortamında sadece yazdıklarını okuduğum, yüzünü sesini bilmediğim bir kızdan hoşlanmaya başladım. Sonra onunla arkadaşlık kurup samimi olduk. Kız beni insanlarla birlikte şarkı söylenen bir uygulamaya davet etti. Oradan da rahatça mesajlaşırız dedi. Memnuniyetle kabul ettim. Orada onun yüzünü ilk defa gördüm. Sanki dünyanın en güzel yüzüydü. İlk defa sesini duydum. Sanki dünyanın en güzel sesiydi. Evet, sanırım aşık olduğum için böyle geliyordu. Sonra biz her gün akşam 10'dan 4'e kadar konuşmaya başladık. Normalde sohbet edemeyen ben onunla nasıl konuşuyordum anlamıyordum. Ben o sıra evdeydim. O ise üniversiteye gidiyordu. 4'te yatıyor, 2 saat sonra kalkıp okula gidiyor. Benim için uykusuz kalıyordu. Sanırım o da benden hoşlanıyordu. Yine konuştuğumuz bir gece yarı uykulu bir halde cesarete geldim ve ondan hoşlandığımı söyledim.
O da karşılıklı olarak ben de senden hoşlanıyorum dedi. Çok mutluydum o zaman. Benimle sevgili olur musun dedim. O da evet olurum dedi. Gecenin ikisiydi, belki de üçü. Çok mutluydum, kalkıp oynamaya başladım. Belki de hayatımda hiç bu kadar mutlu hissetmemiştim. Aşık olduğum kızla sevgili olmuştuk. Hem o benim ilk aşkım hem de ilk sevgilimdi. Ama bir sorun vardı. Ben Ankara'da yaşıyordum, o ise Azerbaycan'da. Yani bizimkisi sadece sanal bir sevgililikti. Ama ben yine de olaya ciddi bakıyor, evlenmek istiyordum onunla. Hatta aileme, akrabalarıma bu durumu anlattım. Biz onunla çok güzel aylar geçirdik. Rüya gibiydi. Benden başka erkekle konuşmayan ve bu karakterine aşık olduğum kız yavaş yavaş açılmaya, değişmeye başladı. Birlikte şarkı söylediğimiz uygulamada onun sesi çok güzel olduğu için kendine bir çevre edinmişti ve bir sürü takipçisi vardı. Artık onun da bir arkadaş ortamı vardı. O ortamda erkekler de vardı ve onlarla da konuşuyordu. Bazılarının konuşma tarzı hiç hoşuma gitmiyor, konuşmamasını istiyordum. Ama beni dinlemiyordu. Ben de çok kıskançtım, tartışmaya başlamıştık. Sonra bir gün bana, babam mesajlarımızı gördü. Ben bir Türk'e kız vermem, sakın bir daha o çocukla konuşmayacaksın. Yoksa telefonunu elinden alırım. Artık konuşamayız, ayrılmamız lazım dedi. Ben de inandım, peki dedim, ayrıldık. Aradan bir hafta gibi kısa bir süre geçti. Sonra bana geri döndü, özür diledi. Beni affet. Seninle konuşmadığım bir süre içerisinde bir çocukla konuştum. Ama onun sapık bir insan olduğunu gördüm ve onu engelledim dedi. Bana geri döndü. Peki o konuştuğun çocuk Türk müydü dedim. Evet, Türktü dedi. Üzülmüştüm. Ama seviyordum onu, affettim. Tekrar konuşmaya başladık. Ama ilişkimiz eskisi kadar mutluluk vermiyordu. Ve hala kız arkadaşım o konuşmalarını beğenmediğim erkeklerle konuşmaya devam ediyordu. Onların niyetleri hiç hoşuma gitmiyor. Konuşma diyordum, konuşuyordu, tartışıyorduk yine. Bir gün iyiydik, bir gün kavgalı. Küstük. Artık bu ilişki beni çok yormuştu, yıpratıyordu. Artık bitmesini istiyordum. Küsüyorduk ama ikimiz de birbirimizi seviyorduk. Sonra dayanamayıp birbirimizden özür diliyor, tekrar barışıyorduk. Ama bu uzun sürmüyordu. Benim de aklıma kötü bir plan geldi. Eğer onu affedemeyeceği bir hakaret edersem beni engeller ve bir daha asla affetmez dedim. Ve yaptım bunu. Tartıştığımız esnada ona çok ağır bir hakaret ettim. O da bu kelimeye çok alındı ve bir daha geri dönmemek üzere beni terk etti, izini kaybettirdi. İlişkimiz toplamda 6 ay sürmüştü ama ben bir yıl depresyona girmiş ve yasını tutmuştum. Sonra üniversitede bir kızdan hoşlanmaya başladım. Tabii ki benim ona gidip bunu söylemeye cesaretim olmadı. Arkadaşlarıma anlattım. Arkadaşlarım da benden habersiz gidip o kızla benim için konuşmuşlar. Kız da tamam bana mesaj atsın konuşalım demiş. Sonra arkadaşlarım bana bu durumu anlattılar.
Kız senden mesaj bekliyor. Git ve hemen yaz dediler. Ama ben kızdım. Neden benden habersiz böyle bir şey yaptınız diye. O akşam ona yazmaya cesaret edemedim. Bir gün sonra cesaretimi sonunda topladım ve ona yazdım. Bana beni gerçekten sevseydin hemen yazardın dedi. Özür diledim. Gönlünü zorla da olsa aldım. Bir iki gün kadar konuştuk. Sonra bana bak Faik, eğer 30'lu yaşlarını geçmiş olsaydım ve bir mantık evliliği yapmayı düşünseydim seninle evlenmek isterdim. Ama ben daha gencim ve aşık olmak istiyorum ve sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Onun için biz en iyisi konuşmayalım. Ve benimle konuşmayı kesti. Bu şekilde üniversite bitti. Atanamadım ve mecbur özel sektörde iş hayatına atıldım. Daha sonra bir kızla konuşmaya başladık. Yine sosyal medya üzerinden tanışmıştık. Her şey güzeldi. Ona takık derecesinde aşık olmuştum. Ama benimle konuşmuyordu. Sesini hiç duymamıştım. Aramama izin vermiyordu. Sebebini sorduğumda bunu anlatamam. Bu şekilde beni kabul ediyorsan konuşalım. Yoksa konuşmayalım diyordu. Ben de onu sevdiğim için bu şekilde kabul ediyordum. Ben saf bir insandım. Cinsel şeyler konuşmayı, mesaj yoluyla tatmin olmayı bana o kız öğretmişti. Bu çok hoşuma gitmişti. Sanal üzerinden de olsa ilk defa bir kızla bir şeyler yaşıyordum. Meğerse o kız beni kullanıyormuş. Bana ara sıra yaptığı şeyle ilgili fotoğraflar atardı. O kadar ustaca yapardı ki ben hiç şüphelenmezdim. Bir gün doğum günüydü. Bana doğum günü partisi olduğunu söyledi ve bir fotoğraf yolladı. Bu fotoğrafta insanlar vardı ve bir yemek masası ama ortam hiç Türk ortamına benzemiyordu. İnsanlar sanki yabancı gibiydi. Bu beni şüphelendirmişti. Daha sonra bana gönderdiği fotoğrafı internette araştırmak geldi. Fotoğrafı internette arattığımda şok olmuştum. Meğer aylarca bana İngiliz bir modelin fotoğraflarını atarak beni kandırmış. Daha sonra sinirle gittim o gerçeği onun yüzüne vurdum. Çok utanmış gözüküyordu. Evet, ben ismim haricinde her şeyi sana yalan söyledim. Bundan sonra artık konuşamayız dedi ve bir de gerçeği itiraf etti. Ben nişanlıyım. Başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Nişanlı bir kız cinsel arzuları için beni kullanmış, nişanlısına ihanet etmiş, beni de çok fena kandırmıştı. Adeta yıkıldım. Biraz zaman geçti. Üniversiteden çok samimi olduğum bir ablam Ankara'ya gelmişti. Bana da haber verdi görüşelim diye. Ben de olur dedim. Buluştuk. Birlikte yemek yedik. Daha sonra bana birlikte sinemaya gitmeyi teklif etti. Birlikte sinemaya gittik. Oturmuş filmimizi izlerken ikimiz de elimizi yan taraflara koymuştuk. Elimiz birbirimize değiyordu. O rahatsız olup elini çekmiyordu.
Acaba bana kardeşi gibi baktığı için mi rahatsız olmuyordu? Yoksa beni sinemaya getirmesindeki niyeti farklı mıydı? Bilmiyordum. Nefsim beni zorluyordu. Ben de elimi çekemiyordum. O gün nefsime uyup onun elini tutup şansımı denemek istedim. Ama bu bana yakışmazdı. Ben dindar bir insandım. Abdestinde namazındaydım. O belki de bana gerçekten kardeşi gözüyle bakıyordu. Ben ona sadece ablam gözüyle bakmalıydım. O zaman kendimi tuttum, nefsime uymadım. Belki de uysaydım kötü şeyler olacaktı. Evet, o zaman uymamıştım ama hikayemin sonu benzer bir olayla maalesef kötü bitti. Neyse, devam edelim. Artık ailem de beni evlendirmek istiyordu. Bana Konya'dan bir kız bulmuşlardı. O aile bizimkileri çok severdi. Bizimkiler onların kızını istesek kesin bize verirler diyorlardı. Biz de aradık, size gelmek istiyoruz dedik, onlar da kabul ettiler. Sonra biz neredeyse sülalecek kalabalık bir şekilde hızlı trenle Konya'ya gittik. Çok heyecanlı bir ortamdı. Oraya vardık ve onların evine doğru yürümeye başladık. Aradık, biz geldik birkaç dakikaya sizin evinizdeyiz, haberiniz olsun dedik. Onlarsa şu an evde kavga var, kızın abisinin hanımı bu kızı benim kardeşime vermediniz, şimdi gidip el aleme mi vereceksiniz? Eğer onlar gelirse olay çıkartırım. Onları eve almam dedi. Kusura bakmayın, biz sizi eve alamayız. Geri dönün dediler. O kadar yolu boşuna mı gelmiştik? Kızı görmemiştim bile. Ve elimizi kolumuzu sallaya sallaya geri döndük mecburen. Evet, gördüğünüz gibi her anım farklı, ilginç bir şekilde bitiyor. Bahtsız bedevi miyim, neyim bilmiyorum. Ama hepsi gerçek ve hepsi bu şekilde. Daha sonra yine aile büyüklerinin aracı olmasıyla iki kızla daha görüşme yaptım. İkisi de ilk görüşmeden sonra olumsuz dediler ve bir daha görüşmek istemediler. Daha sonra benim kısa bir süre markette çalışma dönemim oldu. Beni cuma namazına göndermeyen şube müdürü kızla kavga etmiş ve istifa edip çıkmıştım. O sırada birisi gelip benim anneanneme senin torununla benim torunum bir tanışsınlar. Anlaşırlarsa evlendirelim demiş. Anneannem de tamam demiş, tanışsınlar. Annelerimiz vasıtasıyla bir buluşma ayarladık. O gün geldiğinde hazırlanıp gittim buluşmaya. Ama ortalarda kız gözükmüyordu. Sonra buluştuğumuzda haberleşiriz diye annem numarasını isteyip bana verdi. O numarayı aradım, meğer yanlış numaraymış. Numarayı yanlış almışız. Tekrar annem arayıp doğrusunu almasını istedim. Annem de arayıp numarayı tekrar istedi ve beni arayıp numarayı söylemeye başladı. Numaranın sonuna geldiğinde şok olmuştum. Numara benim rehberimde kayıtlı olan bir kızdı.
Başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Bu buluşacağım kız meğer benim o marketteki hiç sevmediğim, tartıştığım müdürümmüş. Şok olmuştum. Koskoca şehirde başka kız yokmuş gibi bu kız çıkmıştı karşıma. Buluşmak istemesem de neyse en azından bir kere oturalım konuşalım dedim. Kızı aradım. Kız ise düğünümüz vardı, düğünden çıkıp yanına gelecektim ama arabamız bozuldu. Onun için yolda bekliyoruz, biraz gecikeceğim, kusura bakma. Bekler misin dedi. Beklerim dedim, sorun yok. Beni tanıdın mı dedim. Tanıyamadım dedi. Meğer numaramı silmiş ve sesimden de çıkaramamış. Yarım saat onu bekledim. Beni tekrar aradı ve biz gelemiyoruz, kusura bakma. Buluşmayı başka gün yapalım dedi. Peki sen beni tanıdın mı dedim. Hayır, tanıyamadım dedi. Neyse buluştuğumuzda tanırsın dedim ve kapattım telefonu. Döndüm eve. Daha sonra numaramı kaydedip profil fotoğrafıma bakmış olacak ki bana bir mesaj atıp buluşmak istemediğini söyledi. Ben de peki dedim. Zaten daha sonra yine bir internet ortamından bir kızla tanıştım. Çok dindar, temiz, tam evlenmek istediğim karakterde bir kızdı. Başlarda öyleydi yani. O beni rüyasında görmüş ve beni aklından çıkaramadığını, benden hoşlandığını söylemişti. İlk defa bir kız bana bunu söylüyordu. O benim fotoğrafımı biliyordu. Ama ben onunkini bilmiyordum. O da bana fotoğrafını attı. Çok güzel bulmamıştım ama yine de onunla konuşmak istiyordum. Sonra konuşmaya başladık. Güzel anlaşmıştık. Onu sevmeye başlamıştım. Sevdikçe güzel gözükmeye başlamıştı gözüme. Daha sonra biz evlenemeyiz. Bizim evlenmemiz imkansız. Sana anlatamayacağım şeyler var. Ben de evlenmeyeceğim bir erkekle konuşmak istemiyorum. Bana yakışmaz. Biz konuşmayalım dedi ve beni terk etti. Aradan uzun bir süre geçti. Bir şekilde biz tekrar konuşmaya başladık. İkimiz de birbirimize konuşmak istiyorduk ama bu sefer görüntülü konuşmak istiyor. Yani o şekilde görmek istiyordu. Daha önce hiç görüntülü konuşmamıştık. Ben aslında fotoğraftaki kadar yakışıklı değildim. Korkuyordum beni canlı olarak gördüğünde beğenmemesinden. Ama o ısrarından vazgeçmeyince en sonunda kabul ettim ve biz de görüntülü konuştuk. Ertesi sabah kalktığımda baktım ki bana ayrılık mesajı atarak beni terk etti. Gururum incimişti ama sevmiştim de. Aradan uzun bir süre geçti ve yine bir şekilde yine konuşmaya başladık. Bu sefer o da benimle konuşmak istiyordu. Ve o eski taktığı şeyleri kafama takmıyordu. Bu sefer ben de çok ciddiydim. O bana 750 kilometre uzakta küçük bir şehirde oturuyordu. Ben en kısa zamanda onun yanına gidip onu yüz yüze görmek istediğimi söyledim. Bu onun da hoşuna gitti. Sonra beni belli bir tarihte davet etti. Eğer o zaman gelirsen buluşabiliriz dedi. Heyecanla kabul ettim. O tarih geldiğinde çıktım. 12 saatlik otobüs yolculuğuyla onun yanına gittim. Meğerse o aslında beni ayrılık konuşması yapmaya çağırmış.
Yine ayrılmak istemiş. Bense acaba beni canlı görünce beğenecek mi diye düşüne düşüne gitmiştim. Sonra onunla buluştuk. Beni gördükten sonra gülümsemeye başladı. Ben onu çok beğenmiştim. Ona aşkla bakıyordum. O da beni beğenmiş ve veda konuşması yapmaktan vazgeçmiş. Onun elini tutmak istedim. Tabii ki hayır dedi. Ama aradan birkaç dakika geçtikten sonra uzattı elini, tutabilirsin dedi. İlk defa bir kızın elini tutmuştum. Evet, 30 yaşına yaklaşmıştım ve ilk defa bir kızın elini tutmuştum. Mükemmel bir duyguydu. Onun elini o gün hiç bırakmadım. Birlikte el ele yürüdük. Çok güzel duygular hissettiğim bir gün geçirdik. Birbirimize bağlanmıştık. 2 gün orada kalacaktım. Ertesi gün de görüştük ve ben tekrar otobüsle evime döndüm. Oraya tekrar gitmeyi iple çekiyordum. Daha sonra işler ciddiye bindi. O durumu ailesine anlatmış ama ailesi biz kızımızı bir yere göndermeyiz. O gelir burada yaşarım derse gelsin tanışalım demişler. Bu benim için mümkün değildi. Ben Ankara gibi büyük bir şehirde yaşıyordum. İşim vardı. Zaten olması gereken gelinin damadın olduğu şehre gelmesiydi. Ama benim çıkıp da iç güveysi olarak onların yanına sığınmamı bekliyorlardı. Ben de bunu kabul etmedim. Biz ayrıldık, olmuyor dedik. Aradan belli bir süre geçti ve ben tekrar insanlarla birlikte şarkı söylediğimiz o uygulamaya katıldım. Orada sesinden etkilendiğim bir bayan vardı. Sesi cıvıl cıvıl geliyordu. Benden bile küçüktür diyordum. Daha sonra onunla sohbete girdik ve mesajlaşmayı sevmediğini, müsaitsem arayıp konuşabileceğini söyledi. Ben de olur dedim, aradı beni. Konuştuk ve sesinden etkilenmiştim. Daha sonra birbirimize yaşlarımızı söyledik. O benden tam 20 yaş büyüktü. Ve annemle aynı yaştaydı. Bana boşandığını, iki çocuğu olduğunu söyledi. Tabii bunu öğrenince ona abla demeye başladım. Daha sonra samimi olduk. O da benimle aynı şehirde yaşıyordu. Bana görüşelim, kahvaltı yapalım deyip duruyordu. En sonunda kabul ettim. O gün buluştuk. Yanında küçük çocuğunu da getirmişti. Birlikte oturduk, yemek yedik. Hesap öderken de direkt benim ödememi bekledi. Üstüne üstlük evdeki çocuğu için paket yaptırmamı da rica etti. Adeta sanki benim paramı yemek için benimle buluşmuştu. Ama yine de sesimi çıkarmadım. Neyse dedim. Yaptık bir hata. Daha sonra bir parka gittik. Orada oturup sohbet edelim dedim. Sonra çocuk eve gitti. Kadınla baş başa kaldık. Kadın bakımlı, yaşına göre güzel, şık giyinmişti. Bankta yan yana oturduk, sohbet ettik. Güzel seviyeli bir sohbetti ama sesinden ve bana bakışlarından ister istemez etkileniyordu, biliyordum.
Bu çok yanlıştı, yapmamalıydım. Ama kendime engel olamıyordum. Aklımdan kötü şeyler geçse de bunu belli etmeden sohbete devam ettim. Benim artık gitmem gerekiyor deyip ayrıldım. Daha sonra benimle tekrar buluşmak istediğini söyledi. Ama artık onunla buluşmak istemiyordum. Çünkü beni kullanıyordu. Adeta bana para harcatmak için benimle buluşuyordu. Onun için onu geçiştiriyordum. Yok desem de beni daha sonra evine salep içmeye davet etti. Bu benim kafamda kötü düşünceler oluşturdu. Bu kadın beni evine davet ediyordu. Acaba amacı neydi? En son merakımdan kabul ettim, evine gittim. Çocuklar yok mu dedim. Yok, kursa gittiler dedi. Yalnızlık oturduk. O da geldi yanıma oturdu. Çekici ve dekolteli bir şekilde giyinmişti. Konuşmaya başladık. Bana bu kadar yakın oturması ve bu şekilde giyinmesi beni cesaretlendirmişti. Artık nefsime engel olamıyordum. En sonunda şeytana uydum, dudaklarından öpmeye başladım. Ellerimle de vücudunu. Evet, yaptığım çok yanlıştı. Ama kendimden geçmiştim. O da bunu istiyordu. Daha sonra birbirimizin üstünü çıkarttık. Tam o sırada kapı sesi geldi. Kapı açıldı. Korkuyla ayağa fırladık. Meğer bana yalan söylemiş. Boşanmamış. Hala evliymiş. Ve o gün de şansıma kocası çıkıp gelmiş. Bizi o şekilde yakaladı, bağırmaya başladı. Gözleri dönmüştü adamın. Bana bir tane yumruk attı, düştüm yere. O sırada kadın araya girmeye çalıştı. Hızla kalkıp kaçtım. Arkamdan bağıra bağıra beni kovalıyordu. Komşular ne oluyor diye kapıya çıkmıştı. Benim için çok kötü bir andı. Kaçıyordum. Neyse ki adam benden 25 yaş büyüktü ve yaşlıydı. Ondan kaçmayı başarmıştım. Kaça kaça kendimi kaybettirdim ve kurtuldum. Eve geldim. Korkudan titriyordum. Ne olacak diyordum. Acaba karısına neler yapmıştı? Acaba beni bulacak mıydı? Korkuyla günlerce bekledim. Geceleri uyuyamadım. Psikolojim bozulmuştu. Yaptığımdan o kadar pişmandım ki keşke yapmasaydım. Keşke bu hataya düşmeseydim diye kendime defalarca kez söyledim. Şu an yaptığımdan çok pişmanım. Sanal alem benim hayatımı mahvetti. Yanlış yollara soktu. Bu temiz beni pislik bir bene çevirdi. Gençler, umarım hikayem sizlere ibret olur. O güvendiğiniz yalancılar hayatımızı mahvedebiliyor. Başımızı belaya sokabiliyor. Siz siz olun, bu sanal aleme kendinizi kaptırıp da benim gibi hayatınızı mahvetmeyin. Allah'a emanet olun. Sizler de Allah'a emanet olun. Evet, geçmiş olsun.
Allah korumuş. Daha kötü şeyler de olabilirdi. Yani adam çıkıp sizi vurup sakat bırakabilirdi, ölebilirdiniz. AIDS olabilirdiniz, tuzağa düşebilirdiniz, şantaja uğrayabilirdiniz. Bunlar bir kumpas olabilirdi. Çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. En güzeli helaliyle birisiyle birlikte olmak. O yüzden diyoruz hem dünyevi açıdan hem de manevi açıdan zinadan uzak duralım. Böyle şeyler hayatın içinde var maalesef. Helalinden olup şeytana uymamakta fayda var. İnşallah Rabbim karşınıza güzel bir insan çıkarsın. Bu da sizin imtihanınızmış. Daha kötü şeylerden korumuş Rabbim sizi. Belki de bu imtihana nasıl yaklaştığınız bakılıyor. Bilmiyorum. O yüzden sabredip Allah'tan hayırlısını, güzel bir eş isteyin inşallah. Benim size nacizane tavsiyem bu. Sanal alem, sanal alem. Ne olursa sanal alemden oluyordu eskiden ama şimdilerde gerçek alemde de oluyor. O yüzden tek başına sanal alemdeki insanlar kötüdür, şu da iyidir diye bakmamak gerek. İnsanların yapısını tartacaksın, edeceksin. Gerçek hayatta tanışıyorsun. Sonra evlenene kadar gerçek yüzünü görmüyorsun. Evlenince gerçek yüzü ortaya çıkıyor. O yüzden hayatımıza giren insanları iyice araştırıp tartıp o şekilde hayatımızda tutmalıyız. Veya o şekilde sevgili olup evlenmeliyiz. Araştırmak çok önemli. Mesela burada benim bir ifade gözüme takıldı. Azerbaycan'dan çok fazla izleyicimiz var. Azerbaycanlı kız demiş ki ailesi ben Türk'e kız vermem. Burada bak işte fark etmemiş. Aslında Azerbaycanlılar da Türk. Diyecekti ki biz Türk'üz. Yani senin ailen böyle bir şey söylemez. Orada aslında kız sallamış, bir bahane etmiş. Her millette, her kültürde kötü insanlar olduğu gibi Azerbaycan'da da olabilir, Almanya'da, Avrupa'da, yani her yerde var bu. Bizim ülkemizde olduğu gibi başka ülkelerde, hatta şehirlerde, köylerde bile var. Bir milletle alakası olan bir şey değil. Bunu özellikle söylüyorum çünkü çok fazla benim de Azerbaycanlı tanıdığım var. Tanıdığımız var, izleyicilerimiz var. O yüzden buradan da böyle bir yanlış anlaşılma çıkmasın diye özellikle altını basa basa çizerek söylüyorum arkadaşlar. Azerbaycanlı ne kadar insan tanıdıysam hepsi de çok güzel insanlardı. Eksik olmasınlar. Buradan Azerbaycan'a çok selam ederim. Sanal alemde dikkat edilmesi gereken nokta nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Konuşma şeklinden aslında insanlar anlayabilirsiniz. Eğer birisi sizinle para için konuşuyorsa, cinsellikle ilgili konuşmalar yapıyorsa o insanlardan uzak duracağız. Belli. Niyet belli. Bak başka fotoğraflar kullanıyorlar. Başka bir İngiliz kız çıkıyor. Hayatında neler neler var. Aslında bu kişinin hayatı tamamen bir tecrübe. Tecrübelerden oluşmuş hayat. Şimdi sütten ağzı yanmış yoğurdu üfleyerek yiyor. En azından bu hikayeyi dinleyen bir kişi dikkatli olur, belki temkinli olur. Aynı tecrübeleri yaşamayabilir. O yüzden kendisine teşekkür ediyorum hikayesini bizimle paylaştığı için. Ve bir noktada mesela birisinden ayrılıyorsunuz ya. Özellikle demiş benim ailem Türkiye kız vermez.
Hani bunu örnek olsun diye söylüyorum. Burada fark etmemiş. Bazen nefsimize yenik düşebiliyoruz ya da duygularımıza yenik düşebiliyoruz. Sonra barışıyorsun. Sana gerçeği itiraf ediyor. Ben başkasıyla beraberdim. O da Türktü. Direkt uzaklaşacaksın. Direkt engelleyeceksin böyle durumda. Ne kadar aşık olursan ol. Böyle insanlar sıkıntılı insanlar. Evlendikten sonra da hayatımızın içine ederler. Kibarcasını söylemiş olayım burada. Yani kız olsun erkek olsun hiç fark etmez. Karakter meselesi, karaktersizlik meselesi. Bir de bir şey var hep gördüğümüz. Eğer birisi diyorsa ki ya ben aslında 30 yaşında olsaydım mantık evliliği yapmak için sen çok iyi bir insan. Bunlar yalan. Bunlar yalan arkadaşlar. Aman ha. Bunlara da dikkat edelim. Sonra bir şey daha var. Onu da yapmayı unutmayalım dostlar. Beğeni ve yorum. Sizler beğeni ve yorum attıkça daha fazla gencimizin, insanımızın kurtulmasına vesile oluyoruz biliyorsunuz. Bazen görüyorum 10.000 kişi izlemiş mesela videoyu bir günde. Beğenilere bir bakıyorum 500 beğeni ya da 1000 beğeni. İzlenme kadar beğeni olmuyor ya da yorum olmuyor. Yorum atacak bir şey bulamıyorsan iyi yayınlar yaz mesela. Çünkü sen beğeni ve yorum atmazsan sevgili kardeşim bu videoyu YouTube senin beğenmediğini düşünür, başkalarına da önermez. İnan bir kişinin beğenmesiyle oluyor bunlar. Bir kişiyi beğenmeyince sistem beğenmediğini düşünüyor senin, sonra başkalarına önermiyor. O yüzden dostlar programı bitirme noktasına geldik hatta bir dönem. İzlenmelerimiz düşmeye başladı. Destekleriniz önemli kıymetli dostlar. Hem verdiğimiz emekler adına hem de daha fazla insana vesile olmak adına desteklerinizi bekliyoruz. İyi ki varsınız. Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımıza teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.